Hey futbol severler, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün Türkiye Kupası çeyrek finallerini sallayan ateşli bir tartışmayı ele alacağız. Jose Mourinho, evet, o Mourinho, yine yanlış sebeplerle manşetlerde. Peki ne oldu? Fenerbahçe ve Galatasaray arasında hararetli bir maç vardı. Victor Osimhen'in iki golüyle Galatasaray iki birlik bir galibiyet aldı. Ama tüm olaylar sadece sahada yaşanmadı. Son düdükten sonra Fenerbahçe'nin teknik direktörü Mourinho'nun Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un burnunu tuttuğu ve sıktığı iddia edildi. Buruk olayı küçümsedi, klas bir hareket olmadığını söyledi. Ancak burnundaki çizikler farklı bir hikaye anlatıyor. Galatasaray Başkan Vekili Metin Öztürk ise suskun kalmadı. Mourinho'nun hareketini hem Buruk'a hem de Türk futboluna bir saldırı olarak kınadı. Öztürk, Mourinho'nun cüretini sorgulayarak, dünyanın neresinde böyle bir şey yapabilir, Türkiye'yi ne sanıyor diye sordu. Galatasaray'ın sosyal medya ekibi de Okan Buruk'un güldüğü bir fotoğrafını "Saldırmayacaksın, sindireceksin" başlığıyla paylaşarak Mourinho'yu tiye aldı. Acıtmış olmalı. Şimdi Mourinho'yu neler bekliyor? Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na, yani P F D K'ya sevk edilmesi bekleniyor. Eğer sportmenliğe aykırı hareketten suçlu bulunursa, bir ila üç maç men cezası alabilir. Ancak bu olay saldırı olarak sınıflandırılırsa, ceza beş ila on maça kadar çıkabilir. Bu, Mourinho'nun ilk kez başını derde sokması değil. Daha bu Şubat ayında, hakemler hakkındaki yorumları ve Galatasaray yedek kulübesine yönelik ırkçı söylemleri nedeniyle dört maçlık bir men cezası almıştı. Tartışmalara rağmen, Mourinho, iki bin yirmi dört yazındaki atanmasından bu yana Fenerbahçe ile maç başına iki nokta dokuz puan ortalamasıyla iyi bir performans sergiledi. Peki Galatasaray'a karşı? O kadar da iyi değil. sıfır galibiyet, iki mağlubiyet ve bir beraberlik. Şu an itibariyle Mourinho olayla ilgili sessizliğini koruyor. Ancak P F D K yaklaşırken kesin olan bir şey var. Bu hikaye henüz bitmedi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Mourinho uzun bir men cezası almalı mı? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Daha fazla futbol draması için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, takipte kalın ve futbola olan tutkunuzu koruyun. Bir sonraki videoda görüşürüz.